Her deneyimli can kurtaran, plaja gelenlerin karşılaşabileceği en korkutucu doğa olayı hakkında sizi uyaracaktır. Köpek balıkları, zehirli deniz anası veya onlara benzer bir şey değil. Bu, çeken akıntı denen tamamen doğal bir olaydır. Çeken akıntı, kıyıdan hızla açılarak hiçbir şeyden kuşkulanmayan yüzücüleri kendisine çeken okyanusun yüzeyindeki güçlü bir akıntıdır. Ortalama çeken akıntılar saniyede otuz ila altmış santimetre hızındadır ama gerçekten güçlü olanları açık okyanusta saniyede iki buçuk metre gibi sersemletici bir hızla çekebilir. En iyi olimpik yüzücüler bile böyle muazzam bir akıntıya karşı yüzüp kıyıya dönemeyebilir. Plajdaki yüzme bilmeyen kişiler ayakları dibe basınca kendilerini güvende hissettikleri için bel boyundaki sularda kalmayı tercih eder. Ancak bu akıntılar söz konusu olunca güvenli bir yer yoktur. Çünkü bir çeken akıntı ayağınızı yerden kolayca kesip sizi kıyıdan uzaklaştırabilir. Yüzme bilmiyorsanız bunun sonu çok kötü olabilir. Çeken akıntılar hakkındaki en yaygın yanlış kanılardan biri insanı suyun altına çektiğidir. Çeken akıntı gerçekte sizi batırmaz. Sadece kıyıdan açığa taşır. Çok yaygın olan bir başka efsaneye göre de bir çeken akıntıya kapılırsanız sizi sonsuza kadar okyanusa çeker. Evet, bir çeken akıntı sizi açık denizde oldukça uzağa çekebilir ama en kötü senaryoda bile kendinizi kıyıdan kilometrelerce uzakta bulmazsınız. Büyük olasılıkla plaja geri dönebilmek için oldukça uzun bir mesafeyi yüzerek kat etmeniz gerekir. Çeken akıntının sizi geri getirmesi de gayet mümkündür. Bunun nedeni çeken akıntıların yüzde doksanının dev daireler halinde hareket etmesidir. Sığ sulardan açık denize akarlar ve sonra geri çekilirler. Bu konudaki yanlış inanışlardan biri de bir çeken akıntı görmüyorsanız endişelenmenize gerek olmadığıdır. Oysa bu şeyler sanki farklı yönlerden gelen birkaç dalganın birbirine çarpması gibi durup dururken ortaya çıkabilir. Sonra bam! Artık bir girdabınız var. Bulunduğunuz plaj çeken akıntılarıyla meşhursa daima çok dikkatli olmalısınız. Dikkatli olabilmek için bir çeken akıntıyı nasıl tanıyacağınızı bilmelisiniz. Sıklıkla kırılan dalgaların arasında sakin, bazen de daha koyu bir deniz parçasıdır. İlk bakışta suya girmek için en iyi yer gibi görünür. Fakat sakinliğinin sizi aldatmasına izin vermeyin. Çünkü kazara yüzmek için en tehlikeli yeri seçebilirsiniz. Birçok kişinin çeken akıntıya kapılınca kurtulamamasının temel nedeni paniktir. Kendilerini aniden yüksek bir hızla kıyıdan açığa çekilirken bulunca dehşete kapılarak çırpınmaya ve akıntıya karşı yüzmeye başlayıp tüm güçlerini tüketirler. Enerjinizi saklamanız gerekir. Sakın kıyıya doğru akıntıya karşı yüzmeye kalkmayın. En zayıf çeken akıntı bile sizin yüzebileceğinizden daha hızlıdır. Gücünüzü ve enerjinizi boşuna harcamayın. Can kurtaranların dikkatini çekmek için ellerinizi havada tutarak yardıma ihtiyacınız olduğunu işaret etmeyi unutmayın. Ondan sonra iki seçeneğiniz var. Çeken akıntı sizi açık denizde uzağa atabilir veya devir yapıyorsa kıyıya yakın bir yere geri getirebilir. Akıntının sizi artık çekmediğini hissedince ya kurtarma görevlilerini bekleyin ya da kıyıya geri yüzün. Yeter ki çeken akıntının etrafından yüzmeyi ihmal etmeyin. İkinci seçenek sadece çok iyi yüzücülerde işe yarayabilir. Siz de onlardan biriyseniz kıyıya paralel yüzmeye çalışarak akıntıdan çıkın. Bazı durumlarda bu şekilde kurtulmak mümkün olur. Her zaman güvende olun arkadaşlar.